Belediyemizden sosyal destek alan 9 ve 30 yaş aralığındaki kız çocuklarımıza, kadınlarımıza bu aşılamayı yapıyoruz. Bir yıl sürecek. Bir yıl sonra tekrar durum değerlendirmesi yapacağız. Tekrar yeniden başvuruları alacağız. Yaklaşık 1800 kişiye aşı yaptık. Aşı 3 doz halinde yapılıyor. İlk ay, ilk doz yapıldıktan sonra 2 ay sonra ikinci doz, 6 ay sonra da üçüncü doz yapılıyor. 15 yaş altı çocuklarımıza 2 doz yapılıyor.
Bu benim için müthiş bir şey çünkü bu kadınlar kanser olmayacak, bu kız çocukları kanser olmayacak. Bu bakımdan Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal koruma bakımından en az güvenli su sağlamak kadar önemli bir işlev yaptığını düşünmekteyim. Onlara da çok teşekkür ediyoruz.
Ben şu anda ikinci dozumu oldum ve 3 doz olunuyor. Bunların bütün dozları da ücretsiz. Bu açıdan çok önemli bence.
Bu kadar pahalı bir aşıyı ücretsiz bir şekilde böyle bir hastanede bizlere bu imkan sağlandı.
Aşıyı kızıma yaptırdım. Hastalıktan korunması için ileriki dönemde.